Ispanağın anksiyeteye karşı ayrıca bir antidepresan özelliği olduğunu söylemiştim o zaman. Ya ıspanakla da e, antidepresan mı olurmuş diyenler ve bugün onlarca makale yayınlandı iki bin yedi yılında. Yani bu rubiskolin dediğimiz altı amino asitten oluşan bir peptittir bu. Müthiştir, anksiyolitiktir. Şimdi ıspanağı ıspanak yapan nedir Hüseyin? Bak, çok enteresandır ıspanak. Bazen bir literatürü açıp okuyorsunuz. Efendim ıspanakta şu kadar demir var, işte şu kadar yüksek nitrat içeriyor, doğru. Ama hangi saatte topladığına bağlı Hüseyin. Eğer bunu sabah toplarsan iki yüz seksen sekiz miligram. Bak. Eğer bunu akşam üzeri toplarsan, akşam saat altı sularında ta yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz miligrama kadar düşüyor. Nasıl değişiyor bu? Çünkü bu ıspanağın içerisinde nitrat redüktaz diye e, ne var? Bir enzim var. Nitratı nitrite çeviriyor. Ve böylece ve böylece e, ne olmuş oluyor? Yani protein bakımından en zengin sebze haline geliyor. Ve klorofil bakımından da çok zengin. Şimdi
Protein önemli hocam.
protein tabii ki en önemli şey insanı besleyecek protein ve özellikle bizim yerli ve yerel çeşitlerimizdeki ıspanaklar, Iğdır Ovası'ndan ben getirttim oranın köyünden, sağ olsun. Ee, bir dostumuz, arkadaşımızdan rica ettim. Gönderiyorum dedi. Ekti ve tohum ektim ben hemen. Tohumluk, onu çoğaltmam lazım yani. Şimdi e, ıspanağın bakın nitrat oranı yüksek olduğu için Hüseyin, astım hastaları özellikle sabah taze toplanmış ıspanağı şey yapmasınlar, kullanmasınlar. Yani ha bunun içindeki nitratı siz almak istiyorsanız tamam, e, suyu biraz ısıtın, yani altmış yetmiş dereceye ıspanağı daldırın içine.
Kök kısmından tutun, sap kısmından, içinizden de üçe kadar sayın. bin bir, bin iki, bin üç, tamam, çıkartın. O nitrat suya geçmiş olur. Hmm. Dolayısıyla nitrat oranı düşük, düşük e, almış oluyorsunuz. Yani alerjik astımı olan, astımı olanlar da o zaman rahatlıkla ne yapabiliyor? Bunu tüketebiliyor. Bu arada ben söyleyeyim. Mesela bu ilk, ilk bir yılda bebeklere, çocuklarınıza e, çok fazla ıspanak yedirmeyin. Yani bunun gerekçelerini ben anlatırım daha sonra. E, yani çok şey değil. Çünkü ilk bir yaşına gelene kadar pediatri uzmanları bunu sizlere çok daha iyi anlatırlar değerli izleyiciler. Solunumla ilgili enzimler daha gelişmemiştir. Onun için bundan biraz e, bebeklerin ilk bir yaşına girene kadar uzak durmalarında fayda var. Şimdi Hüseyin, burada e, söylemek istediğim benim,